Seni bırakmam biliyorsun. Biliyorum, sen de seviyorsun. İşve naz edip gülüyorsun. Seni bırakmam biliyorsun. Ağır olsa da kurşun gibi sözlerin, hançer gibi delip geçse de dilin, zehirli ok gibi vursa da gözlerin, seni bırakmam biliyorsun. Hep aynı yerden vursan da, yıllarca hiç mi hiç sormasan da, kapıdan pencereden kovsan da, seni bırakmam biliyorsun. Sevgiyle coşar sana koşarım. Ben sen varsan yaşarım. Mutluluk olup gönlüne akarım. Seni bırakmam biliyorsun. Sen ürkek bir kuş olsan da, sevginin her dalına konsan da, bana ecel soruları sorsan da, seni bırakmam biliyorsun. Kaçırmış değiliz zamanın ucunu. Bitmez, tükenmez bendeki tutku. Ağlamaktan kalmasa gözüm suyu, seni bırakmam biliyorsun. Kaçırmam seni elimden, kol kopsa da bırakmam ki elinden. Bana ne el alemin güllerinden, seni bırakmam biliyorsun. Mücadelem keşke dememek için, kalbimi doldurdu senin sevgin. Yumuşasın artık senin de kalbin, seni bırakmam biliyorsun. Ne yani, sessizce bırakıp gideyim mi? Tek taraflı senin yerine de mi seveyim mi? Söz vermişken kendime döneyim mi? Seni bırakmam biliyorsun. Kalbim büyüktür bedenimden, kainat küçücük kalır sevgimden. Daha ötesi var mı ki ölümden, seni bırakmam biliyorsun.
Yoluma cehennem set konsa, her yanımı saran ateş kudursa, dünya yörüngeden çıkıyor olsa, seni bırakmam biliyorsun. Seni bırakmam biliyorsun. Şair Yıldırım Doğmuş, yorum Yasemin Demir'di. Alkışladık.